Bir tanıtım filminiz var. Bunu seslendirmek istiyorsunuz.
Ya da bir haber metnini okutmak istiyorsunuz.
Değil mi arkadaşlar? Bununla ilgili çok güzel bir web sitesi var. Eleven Labs diye bir web sitesi var. Buraya giriyorsunuz. Metninizi yazıyorsunuz. Birden fazla ses var. Seçip hemen seslendirebiliyorsunuz. Hemen başlayalım, bir örnek yapalım. Bir tane tanıtım filmi yazısı var. Onu seslendirelim hemen sizinle. Bella diye bir ses var arkadaşlar. Ben bunu seçtim. Aşağıdan generate diyorum. Yukarıda Bella'ya bastığınızda kenarında o sesi dinleyebiliyorsunuz. Hani nasıl bir ses geldi. İngilizce bir metinle seslendiriyor ama hani bir fikir sahibi olabiliyorsunuz. Seslendirme bitti arkadaşlar. Şimdi sizle beraber dinleyelim seslendirmeyi.
Denizlerin derinliklerinde muazzam bir iz bırakıyor. İskoçya'nın gözde Shetland adalarında faaliyet gösteren Blue Shell Mussels için özel olarak ürettiğimiz iki adet son teknoloji midye toplama teknesi, denizcilik dünyasına yepyeni bir soluk getiriyor.
Gayet güzel seslendirme yapıyor. Birçok seçenek var içinde. A S M R'ler var, video sesleri var, haber spikerleri için sesler var. Sadece metninizin Türkçe yazım karakterleri, yani metnin iyi yazılmış olması lazım. İyi yazılırsa iyi okuyor. Kötü yazarsanız büyük harf, küçük harf, boşluklara dikkat etmezseniz saçmalayabiliyor. Buna dikkat ederseniz gayet güzel bir seslendirme yapıyor.